Nükleer enerji denilince akla gelen korkuları bir kenara bırakın. Bu güç kaynağı hakkında bilmeniz gereken 5 şok edici gerçek fikrinizi değiştirecek. İşte başlıyoruz. Gerçek 1. Sadece bir kurşun kalem silgisi büyüklüğündeki tek bir uranyum peleti yaklaşık 1 ton kömüre eşdeğer enerji üretebilir. Bu inanılmaz enerji yoğunluğu nükleeri vazgeçilmez kılıyor. Gerçek 2. Nükleer santrallerin bacasından çıkan duman değil, sadece su buharıdır. Çalışmaları sırasında atmosfere sıfır sera gazı salarak iklim değişikliğiyle mücadelede rüzgar ve güneş kadar önemlidirler. Gerçek 3. Atık miktarı şaşırtıcı derecede az. Bir insanın tüm hayatı boyunca nükleer enerjiden tükettiği yakıttan geriye kalan atık sadece bir tenis topu büyüklüğündedir. Gerçek 4. Daha güvenli gelecek. Yeni nesil küçük modüler reaktörler yani SMR'ler, geleneksel santrallere göre çok daha güvenli, kompakt ve esnek yapıda tasarlanıyor. Son gerçek 5. Nükleer teknoloji, tıpta kanser tedavilerinden uzayda Mars görevlerine kadar hayatımızın her yerinde. Güç sadece elektrikten ibaret değil. Enerji hakkında daha fazla çarpıcı bilgi almak istiyorsanız takipte kalın.